Merhaba, ben Aysu. Yaklaşık 5 yıl önce bitki bakmaya başladım. Ve bu süre boyunca da bitkileri daha iyi nasıl geliştirebilirim, daha iyi nasıl büyütebilirim bunları deneyimledim. Bu YouTube kanalında da sizlere bunları aktaracağım. Hazırsak başlayalım.
Bakayım.
<laughs> Merhaba, bu videoda Pilea Peperomioides ve Peperomia'dan bahsedeceğiz. İsimler çok şey olduğu için okuyarak gidebildim. Şöyle görsel olarak aslında birbirlerine çok benziyorlar. Bu yüzden ikisini bir anlatmak istedim. <clears throat> Zaten şu an güncel olarak böyle bitki bakmaya yeni başladıysanız büyük ihtimal Pilea'ya merak sarmışsınızdır. Buna Pilea, buna da Peperomia diyeceğim. O şekilde uzun uzun anlatmayacağım. Zaten bakılacak bitkiler listesinde, yani Instagram'da falan gördüyseniz Pilea, Monstera, işte Peperomia ya da Calathea, yani bu tarzlar çok yoğun şekilde insanlara gösteriliyor. Ben de bu ikisini bu videoda anlatacağım. Nasıl bakabilirsiniz, nasıl çoğaltabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Görsellik açısından birbirlerine çok paralel bitkiler aslında. İkisinin de yaprak ayaları geniş ve yuvarlak formda. İkisi de böyle yanlara doğru büyümeleri var ama peperomialar daha böyle kökünün kalın olduğu ve saplarının daha böyle birbirine yakın olduğu bir bitki. Pilealarda ise böyle 360 derece yayılma politikası var. Bu da bir peperomia. Yani aslında bu ikisi aynı türe mensup fakat farklı motifleri var, farklı şekilleri var. Bakım koşulları ikisinin de aynı, yani iki çeşidinin de aynı. Ortalama sıcaklık seviyorlar. Nem olarak ortalama nem seviyorlar. Hani her şeyin ideali, optimumu bu bitkilerde geçerli. Sıcaklık olarak normal oda sıcaklığında muhafaza edilebilir. Sulama olarak kışın haftada bir kez ya da 10 günde bir kez, yazın ise haftada 2 kez periyotlarda verebilirsiniz. Belli miktarlarda su vermeniz her sulamada önemli. Yani bir sulamada çok verip diğerinde az vermeniz çok sağlıklı değil. Ve sağlıklı bir şekilde büyütebilmek istiyorsanız bitkilerinizi delikli saksılarda muhafaza edin. Eğer böyle kapalı saksı tercih ediyorsanız, ki çok sağlıklı olmuyor bitki gelişimi için, ben mesela içine plastik saksı koyuyorum. Hani plastik saksısıyla gömüyorum. Bu şekilde koyuyorum istediğim güzel saksılara. Ya da terakota saksılar tercih edebilirsiniz ki bitkiler için en sağlıklı olan saksı türü bu tür. Çünkü niye? Su verdiğinde fazla su dışarı çıkıyor. Şuradaki lekeler mesela fazla suyun lekesi. Ama kapalı saksıda bitki fazla suyu içinde absorbe ettiği için toprağın içinde biraz sağlıksız oluyor.
Onun harici sulamadan da bahsettik. Besin olarak yine yaz aylarında 2 haftada bir sıvı besin kullanabilirsiniz. Belirli miktarda belirtilen litrede olması önceliğimiz. Bunlar çok yayılmacı bir politika izleyen bitkiler. Yani bir tane pilea alıp bütün arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza hediye edebilirsiniz ki bence hediye edilebilecek çok da şık motifleri var. Mesela peperomioideler daha çok yanlara doğru yeni yavrularını oluşturuyor ama pilealar kökünden itibaren böyle yanlarına yeni yavrularını bırakıyor. Genellikle köküyle birlikte alıp yeni saksısına gömebilirsiniz. Ama mesela her yavruyu hemen ayırmak için heyecanlı olmamak gerekiyor. Yani bunun içinde mesela küçük küçük yavruları var şu an. Ben bunları alırken %90 oranında köklerini sökeceğim ve kökleri söküldüğü için de yeni saksısında tutmayacak. Eğer diyelim ki heyecanınıza yenik düştünüz ve bunu alıp hemen böyle ayırmak istediniz ve kökünü yok ettiniz. O zaman şöyle cam bir su dolu kabın içine koyup köklenmesini sağlayabilirsiniz. Yaşar mı? Yaşar ama biraz daha geç bu işlem gerçekleşir. Onun yerine bunun iyice büyüyüp şu boylara geldiğinde, mesela bu bunun yavrusuydu. Ben bundan söktüm bunu ve geri toprağına gömdüm. Köküyle birlikte çıkıyor zaten. Yapmanız gereken ekstra bir şey yok. Direkt toprakla birlikte gömebilirsiniz. Hani bu tarz küçük saksıya gömün lütfen. Çünkü köke değil biraz daha zaten bunun kökü iyiydi. Eğer kökü az olsaydı hani daha küçük saksıya da gömmem gerekirdi. Ama kökü iyi olduğu için bu boy saksı bunun için ideal ve bu yaklaşık şu boylara geldiğinde ben yeni saksısını alacağım. Niye? Çünkü köke gitmesini değil de biraz daha gövdesinin, yapraklarının gelişimini istiyorum. Çok yoğun olmasını istiyorsanız pileanın, ki bu daha çok tercih ediliyor, o zaman yeni yavrularını anaçtan almayın. Mesela burada iki tane büyük pilea var aslında ve bu da yavruydu. Ben bunları sökmedim. Çünkü söktüğüm takdirde şu bir tane cılız kalıyor ve bu mevsimsel olarak bütün yapraklarını dökebilen bir bitki oluyor. Yani çok sağlıklıyken kışa doğru bir bakıyorsunuz tek tük böyle yukarılarda kalıyor. Bunun önüne geçebilmek için aslında hani büyüyen yavrularını da muhafaza etmeniz bence daha şık oluyor. Ama bölmek, ayırmak istiyorsanız da bu boya geldiğinde anacından ayırabilirsiniz. Onun harici bunlar üremeyi, büyümeyi, gelişmeyi çok seven bitkiler. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Mesela şu yaprağı ben bunu çoğaltmak istemiyordum aslında. Zaten küçük ve altında yeni yeni yavruları var şuralarda bakarsanız. İki farklı kök çıktı, iki farklı gövde çıktı bundan ve bunlar da yapraklandı. Başta böyle büzük büzük oluyor yaprakları, büyüdükçe açılıyor ve büyüdükçe de uç kısımları böyle hafif kalp şeklini alıyor. Ama bunda hep böyle yuvarlak, düz bir motifi var bunun. Mesela bunun, <laughs> Mesela bunun bu yaprağı aslında artık ölen bir yaprak, eski bir yapraktı ve kendiliğinden düştü. Ben dedim ki bunu bakalım su dolu bir kaba koysam ne olur? Çok güzel bir şey oldu ve yeni kökleri verdi. Yani yapraklarını da bunun üretebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Şöyle cam bir kaba musluk suyu koydum. Hatta bekletilmiş su bile değildi bu. Bunu koyduğumda yaklaşık 2,5-3 haftada bu şekilde küçük küçük köklerini verdi. Bu 1-2 haftadan sonra daha da uzayacak. Ben bunu ne zaman gömebilirim? İyice köklerini şöyle olduğunda gömebilirim. Bunu gömdüğümde hiçbir işe yaramayacak ve bunu olabildiğince açık havayla maruz bırakmamam gerekiyor. Yani suyunu değiştirip getirdiğimde direkt koymam gerekiyor. Çünkü çok daha yeni kökleri var ve bunlar oksijenle temas ettiğinde kararıyor. Ve karardıktan sonra da zor bir süreç başlıyor. Yosunlanmıyor. Mesela fatosların kökleri çok suda durduğundan dolayı böyle yosunumsu karalıklar oluşturur. Ama bununki kuruluktan kararıyor. Yani sağlıklı gelişimi açısından kökleri kararmaya başlamadan ben bunun suyun içinde muhafaza etmeye devam etmem gerekiyor. Ben köklendirme yaparken genelde bu tarz beherler, jojeler, deney tüpleri kullanıyorum. Niye? Çünkü yüzeyin cama değdiğinde, yani koyduğunuz kaba değdiğinde aslında kap da ona böyle bir itme şöyle gösterebilirim. Yani mesela bunu ben böyle sıfıra sıfır koysaydım kök vermesi çok zor olacaktı. O yüzden koyacağınız her kabın biraz böyle suyun üzerine yüzmesi gerekiyor. Ve bunlar da bence çok ideal oluyor bu konuda. Hani deney tüplerini de özellikle çok tercih ediyorum. Niye? Çünkü havada kalıyor. Bitkinin yaprak kısmı suyla temas etmiyor. Onu da yukarıda korumuş oluyor. Peperomia da bu şekilde köklendirme yapabilirsiniz. Aynı şekilde pilea için de bu geçerli. Pilea da yapraklarını dökmeye çok müsait bir bitki. Yani suyu fazla geliyor, döküyor, suyu az geliyor, döküyor, güneşten yanıyor, döküyor, mineral eksikliği oluyor, döküyor. Şu da mesela çok su. Yani bunları ben kötü tecrübelerle elde ettim bu yapraklar, aslında istenilen bir şey değildi. Şu da mesela yine çok istenilen bir yaprak formu değil. Zaten o kendini, hani sizin koparmanıza gerek yok. Direkt böyle günaydın gittim ben diye atıyor kendini yere. Hani bunu budamak bence çok gereksiz ve eğer yaprağı sarı olduysa, bunu bir önceki videolarda daha söylemiştim. Eğer yaprağı sarı olduysa siz koparmayın. Bırakın o bütün besini, mineralini tekrar gövdeye aktarsın. Yani bitkileri budamak bu noktada doğru değil. Bozuk yaprakları kendi ihtiyaç duyduğunda zaten kendinden uzaklaştıracak. Kuruyup gidene kadar bekleyin. Ve eğer bitki zehirli değilse ya da kendi yaprağıysa bu kuruduktan sonra toprağına da gömebilirsiniz. Bir kompost oluşturuyor aslında, bir atık, bir gübre niyetine. Tekrar içinde bunu devirden yapabilirsiniz. Onun harici bunun büyütülmesi de, çoğaltılması da daha doğrusu. Yaprak sağlıklı bir yaprağı. Bundan sonra gaza geldim. Dedim ki bunu da olabilir. Bunu da şöyle yaprağını kırdım. Hani kendi yavrularını zaten veriyor. Aslında buna çok gerek yok. Ama düşen yaprakları için hani yine bunu da aynı şekilde Joja'ya koydum. Ve bunda da yine şöyle kökler var. Şöyle bakabilirsiniz. Bu da yine büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Şöyle olduktan sonra ben bunu toprağa gömeceğim. Bu şekildeyken hiçbir şey yapmıyorum. Aynı diğerinde anlattıklarım bunun için de geçerli. Başta böyle kökleri sanki çürümüş gibi oluyor. Böyle hafif yumuşak bir doku oluyor ve renk kararması oluyor. Bu noktada biraz sabırlı olun. Tam böyle sapı artık çürüdüğünde bundan hiçbir ümit beslemeyin. Bu artık ölü bir yaprak ama sadece ucu, yani o kestiği, kırıldığı nokta eğer kararıyorsa bunda bir sıkıntı yok. Kök verdikten sonra da zaten bu büyümesine devam edecek. Cinsi de Obtusifolia. Bunun da yine alacalı yaprakları var, düz renkli yaprakları var ama genelde formu bu şekilde oluyor bu bitkilerinde. Bunların da yine çoğaltması nasıl oluyor diye baktığımda en güzeli, en verimlisi aslında dallarını keserek oluyor. Dallarını kestiğinizde bakın şu şekilde yaklaşık bu bir aydır suda bekliyor ve şu şekilde yeni kökleri oluştu. Dallar daha çabuk kökleniyor ve daha sorunsuz kökleniyor. Yani bunları gömdüğümde ben problem yaşamayacağım. Hani çünkü artık baya baya böyle saç gibi çıktı. Bunların aslında artık toprağa gömülmesi gerekiyor. Ve bunları toprağa gömdüğümde de yeni yavrularım olacak. Ben yine bunlardan birkaç tane daha yapmıştım ve bu haldeyken de kokedama yapmıştım. Hiçbir problem olmadan kokedamada da büyümeye devam ediyorlar. Şöyle yaprakları bazen böyle düşürüyor ama bu kendi formundan kaynaklı. Sudan alakalı bir problemi yok bunun. Gövdeden bu şekilde köklendirebilirsiniz. Yaprakları nasıl köklendirebilirsiniz? Aslında yapraktan bu ikisi için denemedim. Çünkü ümidim yok. Çünkü sapıyla yaprağı arasında hiçbir yaprak sapı yok. O yüzden bunlar yaprakların, yani sadece şu yüzeyi, hani şurayı kessem kök vermeyecek. Yani o şekilde düşünüyorum. Fakat bunun yaprak sapı olduğu için ve yaprak sapı olan birçok yaprağı da köklendirdiğim için bunları denemek istedim ki bu ölü bir yapraktı aslında. Yani daha önce böyle yırtılmıştı ve bundan çok ümidim yoktu. Ama şöyle sadece sapını batırdığımda suyun içine gayet güzel, bu da kendi köklerini verdi. Bunu da şöyle denedim. Direkt suyun içine attım bu yaprağı da. Fakat suyun içine attığımda şuralar bakın çürümeye başladı. Yani sadece yaprakları köklendireceğim zaman benim sadece sapını böyle koymam gerekiyor. Tamamen batırdığımda yaprak çürümeye başlıyor ve istediğim güzel köklenme. Ha yine kökleniyor ama bu yaprağı ben gömsem de bu uzun ömürlü bir yaprak olmayacak. Yani direkt gidecek. Bir de şuna dikkat edin lütfen. Köklendirme yaptıktan sonra bu tarz yaprak saplı yaprakları bir ayı, 1,5 ayı geçirmeyin suyun içinde. Niye? Çünkü bu tarz çürümeler, yani sadece sapını batırsanız da bu tarz çürümeler bütün yaprakta oluyor ve böyle Çürüyor yani aslında diyebileceğim şey bu. Pilea ve peperomiaların bakımı bu şekilde, çoğaltılması da bu şekilde. Eğer çiçek bakıyorsanız bence evinizde olması gereken çiçeklerden biri. Çünkü işi keyifli hale getiriyor. Üretebilmek, çoğaltabilmek, yeni yavrular elde edip böyle güzel bir habitat oluşturabilmek onların yanında. Bir arada da gruplandırabilirsiniz. Yani birbirinden terleme yoluyla nem sağlayabiliyor. Yaprakları da böyle etli bir dokusu olduğu için keskin değil. Yani birbirine değdiğinde bir problem teşkil etmiyor. Benim bu konuda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.